Hüseyin Paşa, ne oluyor? Ne bu kargaşanın sebebi?
Şehzadem, maalesef hünkârımıza bir suikast oldu.
Sen ne diyorsun paşa?
Şehzadem,
Yoksa
şehzadem.
Şehzadem.
Silahtar, ne oldu hünkârımıza?
Bayezid. Ne yazık ki en yakınımdakiler, en güvendiklerim bana hıyanet içindeler Bayezid. Her defasında en beklemediğim yerden vuruyorlar beni.
Hünkârım, kim? Kim yapmış biliyor musunuz?
38. Ortanın çorbacısı Ferhat Ağa.
Lakin siz şükürler olsun tedbirinizi almışsınız.
Nicedir şüphelerimiz vardı şehzadem. Bu sebepten tedbirimizi almıştık.
Ben sanıp bu masumu öldürmüş Ferhat'a.
Ne oluyor? Ne bu sesler?
Gel benimle Bayezid. Ferhat Ağa da onunla birlik olanlar da cezalarını çekecekler. Tıpkı onlara bu emri veren alçak gibi.
Hepimize geçmiş olsun hünkârım.
Demek ki miadım dolmamış. Ben seni Yeniçeri kullarımı zapt et diye ocağın başına geçirdim. Sen gözünün önündeki ihaneti görememişsin.
Hünkârım, ben her ortaya güvendiğim birini yerleştirdim. İfşa olmuş. Ondan gizli yapmış soysuzlar. Biliyorum bu mazeret değil. İhmalim büyük, cezama razıyım.
Ne cezası Kemankeş? İzahat ver. Başka kim var bu işin içinde?
Bütün ağalar sorgu sual ediliyor hünkârım. Anlaşılan o ki ihanet çemberi Ferhat Ağa ve ortasından ibaretmiş.
O vakit topyekün bir isyan değil.
Değil paşam. Aralarından kaçmaya teşebbüs edenler olmuş. Sabaha kalmaz hepsini yakalayıp ordugâha getiririz.
Ben mi hata yapıyorum? Yok yere herkesten şüpheleniyorum diye hayıflanırken. Şu hale bak Mustafa. Hıyanet en yakınımdan geldi. Kanımdan.
Hünkârım, şükürler olsun ki sağ salim başımızdasınız. Doğrusunu söylemek gerekirse Şehzade Bayezid'den ben de şüphe etmezdim.
Neden? Yerime neden göz diktin? O büyük yangından sonra tahtta senin oturmanı haykıran bir kadın çıkmıştı karşımıza. Onun sözleri mi cesaret verdi sana?
Keşke, keşke sen değil de şehzademiz olsaydı tahta.
Yahut validen mi zehirledi seni? Bayezid'i tahta çıkartmak istemişsiniz.
Hünkârım ben asla...
Yoksa meftun olduğun hatunun canını almanı istediğim için mi?
Abi.
Gerekeni yap Bayezid. Yapmam demiştin. Sana ihanet etmem demiştin.
Bilin ki fitne ehlinin sözlerini yüreğimde, zihnimde kapalıdır. Bizim aramızda çok güçlü bir köprü var. Ve her kim bu köprüyü yıkmaya kalkar altında ezilir. Hünkârım, Rabbim şahidim olsun, ben size zinhar ihanet etmem.
Neden Bayezid? Neden? Yerime neden göz diktin?
Ne diyorlardı Gülbank'ta paşam? Baş üryan, sine püryan, kılıcımız alkan. Nice başlar kesilir, hiç olmaz soran. Eyvallah, eyvallah. Bakalım bu gözler daha neler görecek.
Baş kaldıranın başı kesilir elbet.
Destur! Sultan Murad Han Hazretleri!
Bu hain ve onun ortası rahmetli abim Sultan Osman'ı katleden 65. ortanın izinden giden alçaklardır. Dün gece canıma kastettiler. Lakin muvaffak olamadılar. Ferhat Ağa, sanki bu işin başısın. Hançer tutan elsin. Söyle kimden aldın emri? Söyle ağa. Söyle bir mezarın olsun. Yoksa köpeklere yem edeceğim seni.
Sultan Murad. Emri kimden aldığımı merak ediyorsun demek. Söyleyeceğim. Ben emri mazlumlardan aldım. Senin zulmüne uğrayan, gazabından yaka silken mazlumlardan aldım. Ben muvaffak olamadım. Lakin biri çıkacak.
Elbet biri çıkacak. Ve bizim yapamadığımızı yapacak. Senin zulmüne son verecek. Zalim Murat olarak anılacak.
Hıyanet! Kimden? Nereden gelirse gelsin. Cezasız kalmaz!
Eyvallah!
Sine püryan kılıç alkan eyvallah. Kahrımız, kılıcımız düşmana ziyan eyvallah. Baş üryan, sine püryan kılıç alkan eyvallah. Kahrımız, kılıcımız düşmana ziyan eyvallah. Baş üryan, sine püryan kılıç alkan eyvallah. Kahrımız, kılıcımız düşmana ziyan eyvallah. Baş üryan, sine püryan kılıç alkan eyvallah. Kahrımız, kılıcımız düşmana ziyan eyvallah.
Kahrımız, kılıcımız düşmana ziyan, kulluğumuz padişaha ayan, demine devranına hu diyelim. Hu.
Hünkârım, elim bir hadise. Sefer esnasında düşmanla cenk etmek yerine kendini besleyen eli ısırdı gafiller.
Şeyhülislam Efendi, senden bir fetva istiyorum.
Hangi hususta hünkârım?
Bir vakit çiftçilikle uğraşan bir Adem yaşarmış. Bir de onunla birlikte pek güvendiği, canını dahi emanet etmekten kaçınmayacağı bir kardeş yaşarmış. Bu iki kardeşin arasından su sızmazmış. Lakin bir gün bu kardeş doğru yoldan sapmış. Hıyanet bataklığına saplanmış. Düşmanıyla birlik olup çiftliğe el koymaya kalkmış. Çiftlik sahibi tedbirli olduğundan soysuzların hakkından gelmiş. Kalmışlar kardeşle baş başa. Şimdi el sual. Bu hain kardeş için şer'en ne yapmak lazım gelir?
Hünkârım, yoksa şehzademiz, müsaadeniz olursa ben sualinizi düşünmek isterim. Arzu ettiğiniz üzere fetva olarak takdim ederim.
Âlâ.
Hazır! Ateş!
Topları yeniden doldurun! Derhal! Hünkârım, günlerdir kaleyi toplarla dövüyoruz. Nice burçları yakılsa da henüz gedik açamadık. Tahkim edilmiş.
Aman verme deli. Toplar susmayacak.
Hünkârım, lağımcı kullarınız da canla başla iki koldan kazıyorlar. Böyle giderse fethü zafer yakındır. Fakat emir güne teslim olmazsa muhasara uzar. Kış da erken bastırırsa işimiz daha da zorlaşır.
İnşallah Emir Güne kazanamayacağı bir savaşı sürdürmekte ısrar etmez.
Hazır! Ateş!
Görüyorsun değil mi Abbas? Suyumuzu kestiler. Erzağımız da günden güne azalıyor. Daha ne kadar dayanırız bilmiyorum.
Bir müddet daha dişimizi sıkalım. Şah Sayfi Hazretleri elbet yardım gönderecektir.
Sen hala ondan medet mi umuyorsun? Umurunda değiliz, anla artık. Kaderimize terk etti bizi.
Emirim, Sultan Murad elçi göndermiş. Huzurunuza çıkmak ister.
Al içeri. Şair Nefi. Sultan Murad elçi olarak seni mi tayin etti?
Siz kendinizi yollayınca elçi kılığında hünkârımız altında kalır mı? O da bir şair yolladı ayağınıza.
Hala, hala. Sen buradayken top atışlarına ara verseydi bari. Ziyan olmayasın gelip giderken.
Nüktedanlığınız takdire şayan. Bilhassa ölüme giderken. Hünkârım bunu size yolladılar.
Ey Tahmasp kulu Emir Güne! Ben ki yedi iklimin padişahı Sultan Murad Han. Bu sana son ihtarım. Revan Kalesi er yahut geç düşecek. O gün eli kılıç tutan herkesin başı kesilecek. Kadınlarınız, çocuklarınız esir alınacak. Fakat derhal teslim olur, merhametime sığınırsan kahrımın kılıcı kınına tekrar girer.
Şahin Ebi var git hünkârına söyle kaleyi teslim edeceğim. Direnmeyeceğim. Lakin bir şartım var.